Efendim, Kazakistan'da Türk mutfağına ilgi oldukça yoğun. Ülkede Türk esnaf sayısı da bu sebeple gün geçtikçe artıyor. Başkent Nur-Sultan'da yeni açılan bir pastanede Türk tatlıları Kazakistan vatandaşlarının beğenisine sunuldu.
Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da yeni bir Türk pastanesi açıldı ve Kazakistanlılara Türk mutfağının göz bebeği olan lezzetler tanıtıldı. Gaziantep'ten gelen usta davetlilere geleneksel Türk tatlılarından yaptı.
Я люблю свою кухню, и так как турецкая кухня, она просто очень родная, а, и очень приближена казахская кухня, я просто ее тоже обожаю.
Kazak mutfağı ve Türk mutfağı benziyor. Türk yemeklerini çok seviyorum. Etli yemekler favorilerim. Lahmacun, kebap dahil.
Я люблю покушать, люблю тесто, соответственно, люблю а, лахмаджун, люблю пиде, а, люблю мясо, соответственно.
Bugünse Türk tatlılarının tadına baktım. Baklava en yaygın tatlı diyebiliriz burada. Çok çeşidini gördüm bugün.
Pastanenin açılışına Türkiye'nin Nur-Sultan Büyükelçisi Ufuk Ekici de katıldı. Kazakistanlılar cevizli baklava ve su böreği başta olmak üzere pek çok geleneksel Türk lezzetinin tadına baktı.
Қазақстанда
Türk esnaflar burada sadece Türk yemeklerini tanıtmıyor.
алып қарайтын болсақ, түрік елінің таза мәдениеті мен тағамдарын көрсететін ресторандар аз.
Biz kardeşlerimizin yemek kültürünü ve tarihini de öğreniyoruz. Türkiye hakkında bilgiler alıyoruz.
Тағамдар өте дәмді.